Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Illaoi videosuyla karşınızda değiliz. Çünkü normalde jungle main'im, Illaoi dünya birincisi olabilirim ama jungle char'larını Illaoi kadar iyi oynuyorum. Ve şimdi size hemen Jarvan'ın inceliklerinden bahsedeyim. Önce şampiyonu tanıtayım. Şampiyon Demasyalı. Demacia'nın krallarından gelme 4. Jarvan olarak tanınıyor. Jarvan 4 yani bildiğiniz üzere. Hemen E skillini başta açıyoruz bir level'da. Çünkü saldırı hızı veriyor. Jarvan'ın en güçlü özelliklerinden bir tanesi early game'inin çok hızlı gank atmasıdır. Evet arkadaşlar, E'miz saldırı hızı veriyor. O yüzden E atıyoruz. Size bugün özel AD yani off tank Jarvan 4 build'imi göstereceğim. Aşık olacaksınız diyeyim. Gerçekten çok güçlü. Ne ölüyor, tek atıyor, ölmüyor da, değişik bir build. Şimdi göreceksiniz neler yapacağımızı. Karşımızda Nunu var, Kassadin var. Öncelikle Jarvan'da yapmamız gereken şey, ben her zaman yaptığım bir taktik vardır. 2 level mid gank'i. Hemen bakacağız. Kim olursa olsun karşı mid lane 2 level mid gank atarım. Çünkü orman dönmeyi sevmiyorum. Hemen koşuyoruz. Bekle beni. Bekle beni yazalım çocuklara. Bu arada plat 1 hesaptayız arkadaşlar. Şu an ekranda göreceksiniz. 46 win 3 lose hesap. Hemen geldik. Bir tane vurabilirsek iyi olur. Bir tane vurduk. O da iyi. Kesemezseniz bile dövün. Korkutun. Bu arada arkadaşlar girdiğim ürünleri de şu an ekranda göreceksiniz. Yenilmez Jarvan oynuyoruz tabii ki de. Hemen Blue'umuza geldik. 3 level olacağız şurada. Sonra top'a gideceğiz. Nunu bak burada. Hemen bizim çocuğu kesmesin. Red'ini almış Nunu. Top side bizimdir artık. Nunu bot side'e gidecek birazdan. Arkadaşlar jungle'da yapmanız gereken incelikler. Orayı kim wardladı bilmiyorum ama niye bana bunu atıyor? Nunu burada. Nunu ne yapıyor? Nunu burada. Devam ediyor. Mid'e gank atıyor. Bizim mid yiyecek mi o gank'i? Umarım yemez çünkü gördü. Evet, çıktı galiba. Plat bir hesaptayız. Diamond 4 MMR'ı var. Güzel bir win rate'li hesabımız. 46.300 onu kasmaya devam ediyoruz. Sizlerle bu elolarda video çekeceğiz. Hemen son vuruş. Bakın canımız inmeden döndük bunu. Top'a hemen gidip dive'layabiliriz. Mid'e gidip darlayabiliriz. Ne yapacağız? Direkt gank kovalıyorum bakın gördüğünüz gibi. Beklesin Fiora. Hemen geldiği zaman flash'ını alalım en kötü. Flash'ı gitti Urgot'un arkadaşlar. Hemen flash attım. Ben kötü oynadım burayı. Ama dive şimdi bakın. Dive zorlayacağız. Canını indirdik ama dive zorlayabiliriz. Fiora önden tanklarsa, W'yu atarsa çok güzel olur. Bakın. Urgot'a farm aldırmıyoruz. Bu iyi bir şey. Hemen farmları ben üstümden atıyorum. Urgot'u darlamaya devam ediyoruz. Burada base atıyorum. Bakalım hemen. Attırmıyoruz. Devam ediyoruz. Farm alamasın. Sıkıntı yok. Hemen şuraya girdik. Bura boştaymış. Top scuttle'ın boş olduğunu nereden biliyoruz? Nunu bota kaçtı. Bota koştu. O yüzden bota koştuğu için top scuttle boş ve karşı mid Kassadin'in olduğu için Yapacak çok alternatifimiz var. Yani mid pressure da bizde. Bu arada Nunu burada, hemen takıma işaret veriyoruz. Bakın karşı jungle'ın nerede olduğunu öğrenmek çok önemli bu oyunda. Her zaman onu bileceksiniz. Hemen size benim jungle rotasyon videolarımda karşı jungle'ın nerede olduğunu tahmin etmeniz imkansız olmayacak. Çünkü burada şu an mesela. Neden? Çünkü burayı kesti, bura çıktı, buraya gelmeyecek. Önce alt side'ı temizleyecek. Alt side'ı temizlerken bakın doğru bildik. Hemen bot side'da. Jungle'ın nerede olduğunu öğrenmek istiyorsanız benim jungle videolarıma göz atın, bundan sonra çekeceğim. Gerçekten jungle'ın nerede olduğunu bilirsiniz. Hemen top'a yürüyoruz tekrardan. Kesti mi? Hemen geldik. Ah be, Fiora da öldü. Bura bizim çocuğa itiyor. O yüzden hemen donduracağız burayı. Bir tane daha farm alıp dondurmak istiyorum. Hatta şunu da hop aldık. Donduruyorsunuz arkadaşlar. İyi bir jungle oyuncusunun yapması gereken bu wave'i kendi takım arkadaşına ittirmesi gerekiyor. Ve takım arkadaşımız da bu lane'i donduracak. Ve çok öne geçecek. Burayı dondurmak bayağı önemliydi. Hemen benim build'e gidiyoruz. Kırmızı çarp aldık arkadaşlar. Hemen bir şey unutmayın. Hemen şunu arayıcı mercek yapmayı unutmuyoruz totemi. Çünkü çok önemli. W'yu da güzelce bastık. Nunu burada. Nunu'yu gördük. Hemen bizim arkadaşa yardıma gidelim. Takım arkadaşımıza. Geldik geldik, burayı kestiririz. Sıkıntı yok. Kastel'in uğrayacağım. Kastel'in dodge'ladı aşağı doğru. Bu fight'ı uzun sürdürebiliriz. Yenilmezimiz var bizim. Sıkıntı olmaz. Döveriz. Kim? Bot lane'i ses veriyor ama bir şey olmuyor. Sıkıntı yok. Bakın. Nunu'yu dövdük bayağı. Kırmızı çarpımız olsa çok daha rahat kazanırdık. Hemen burada Nunu var mı diye arayıcı açtık. Bakalım. Nunu burada bir ormana girmiş. Hangisine bilmiyorum. Bir bulmaya çalışalım Nunu'yu. Burada Kassadin var. Nunu burada mı? Hayır. Gromp'ta büyük ihtimal. Oraya gidemem ama. Neden gidemem? Çünkü bizim bot lane'de yok. Sıkıntı. Hemen bakıyoruz. Nunu buraya gelirse çarpalım. Çarpı boşaltmak istemiyorum Nunu gelmezse. Bakın Kassadin'in de canı az. Bir Kassadin'e de uğrayabiliriz. Bakalım ne yapacak orada. Manaya R'lik manası var mı acaba? Daha önce harcadım bilmiyorum da bir bakalım Kassadin nerede? Evet, Kassadin'e uğradık. Hemen zıplattık ama ölmüyor. Sıkıntı yok. Dövmek. Arkadaşlar jungle oynarken her zaman kill almanız gerekmez. Mesela bu Kassadin artık bizden korkuyor ve farmlarına asla yaklaşamayacak. Kendi jungle da onu kurtaramayacak. Yani yapmanız gereken agresif oynamak bile bazen size oyunu getirebilir. Hemen bakın Nunu midde gördük. Nunu'nun red'i çıkacak, hemen red'ine damlıyoruz. Red'ini çalacağız çaktırmadan. Çarpım 10 saniye. Burada ward yok. Hemen arayıcıyı da kullandık. Hemen almaya çalışıyoruz. 8 saniye var çarpımı ama alırım herhalde. Alır çıkarım. Şu patlangaçı gördünüz. Patlangaçı vurup hemen çıkacağız. Kaç EP Urgot? Bizim adam işaret attı. Ultisi yoktur umarım Urgot'un. Ultisi yoksa Urgot'un gireceğiz hemen. Evet. Urgot'a karşı hemen EQ'yu attıktan sonra adam flash'ını atıyor. Biz de R'liyoruz ve burayı donduracağız. Tabii ki de Fiora için ama TP atmasına gerek yoktu. Ona ittirecektik. Sorun değil. Hemen Scuttle'a koşuyoruz. Karşının çok geri düştü. 4 level, biz 6 level'ız. Gördüğünüz petting'i iyi yapmak her zaman 5-0 öne geçirir size. Birazdan da petting'i iyi yaptığımız için ne kadar öne geçeceğimizi göreceksiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Biz de arkadaşlar hemen aldık itemlerimizi. Bir tane çantanıza Görüş totemi koymayı unutmayın. Görüş totemi size oyunu kazandıran itemlerden bir tanesidir. Alamet alırken, aynı şekilde Drake alırken lazım olacaktır bunlar. Hemen koşuyoruz. Bu ormanı döndükten sonra alamete koşacağız. Takımımız önde, öne geçirdik bayağı herkese. Bakın kill almadık ama ganklerimizi öne geçirdik farkındaysanız. Şimdi Jarvan'da çıkacağım item arkadaşlar. Jungle itemini bitireceğim. Bu arada Tank Jarvan build'ini de çekeceğim videosunu. Ama AD Jarvan düşük elo'dan çıkamayanlar için çok güzel bir build. Ne oldu burada? Burada Nunu'yu öldürdüler bizimkiler. Çok güzel. Şarap Dorukan var bizim. Bitti, hemen arkalıyoruz. Şimdi Kasten'in canı full. Full'den az tabii ki de. %70 canı var. Bunu öldürmek çok kolay olacak bizim için. Hemen R attıracağız buradan. Sonra R'leyeceğiz arkadaşlar. Bakın R'yi attırıyoruz. Atamadı bile. Gerek bile yok R'lememize. Hemen öldü. Hemen şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Kuleye vuralım. Nunu'yu bekliyorum böyle hala acımasızca ama Nunu hala kaşınıyor orada. Niye gelmiyor anlamadım. Bot side'e gidecek. Bot side'e gidiyorsa arkadaşlar biz de hemen alamete yol alıyoruz. Bildiğiniz üzere en önemli şey oyunda görevleri yapmak. Görevleri güzel bir şekilde, kontrollü bir şekilde zamanında yaparsanız risksiz bir şekilde çok güzel olur. Hemen görüş totemimi attım alamete, görüyorsunuz. Bakın boşa almadık. Görüş toteminde burada ward olmadığını anladık. Şimdi kimse bize gelmeyecektir. Nunu da bot side'e indi. Hemen botumuzu uyaralım bir seste. Nunu bot yazalım hatta. Çünkü bazen algılamıyorlar. Hızlıca yazalım. İşimiz yok şu an zaten. Alamete vuruyoruz. Arkadaşlar Jarvan'ın bir kombosundan bahsedeceğim size birazdan. Bayrağı attıktan sonra EQ yapıyorsunuz ya. EQ yaptıktan sonra Q'nuz geldiğinde E'nizin gelmesine daha çok oluyor. Bayrak da kaybolmuyor. Bir daha E'nize Q atabiliyorsunuz. Böylelikle çok güzel fake'ler atıp oyunda çok güzel karşı takımı şaşırtabiliyorsunuz. Burada Kassadin var. Ne yapıyor? Sıkıntı yok abi. Evet arkadaşlar. Karşı Nunu'ya attığımız farm diff'i 30 oldu. Ve 30 diff yanında kill olarak da öndeyiz. Kill ve assist. Bot lane'imize gank atamadık bu oyun. Çünkü bence çok ideal değildi bot lane'e gank atmak bu oyun. Hemen jungle itemini bitirdim. Hemen tekrar lane'e koşuyoruz. Cebimize tekrardan kontrol totem almayı unutmuyoruz. Arkadaşlar hemen karşı red'e gidiyoruz. Bakın timingini aldık. Artık adama karşı red'i vermeyeceğiz. Bu arada Fiora 3v1 atıyor. Ne yapıyor orada? Fiora'yı 3 kişi kesmeye çalışıyor ama kesemiyorlar. Fiora flash'ta da oraya gidip orada free kill'leri toplayabiliriz. Bakın Fiora'yı kesemiyorlar. Hemen biz de gittik. Hemen R'ledik. Nunu'yu da öldürdük. Buraya da alameti açalım. Doğru zamanda doğru yere koşarsanız arkadaşlar ki sizin için kaçınılmaz bir değerli bir şey olur. Hemen bunu da aldık. Ben de karşı red'i alacağım. Bakın Nunu'ya orman vermiyoruz. Adamların asla öne geçirmiyoruz. Gördüğünüz üzere. Ne Kassadin'e kill veriyoruz ne prio veriyoruz. Her yere dağıttık prio'muzu. Bir tek bot hariç oraya da gitmemize gerek yok. Çünkü zaten oyunun win condition'ını top ve mid üzerine kurduk. Kassadin'i geri düşürürsek, Fiora ile Lucian'ı öne geçirirsek kazanacaktık ve ikisi de şu an önde.
Ve benim build'im hala devam ediyor. Şimdi karabalta alacağız arkadaşlar. Sonrasında ise Haşmetli Haydi alacağız. Ve çok güçlü olacak. Bakın göreceksiniz zaten. Bu arada arkadaşlar Elo Gold falan değil. Diamond 4 Plat 1 hesap Plat 1 46 win 3 lose olması lazım. Zaten ekranda göstermiştik onu. Hemen çarpı attık. 25 altına sahip çıktık. Şuraya gireceğiz. Burada bakıyoruz arkadaşlar. Bakın görüş totemini buraya attık. Karşı jungle'ın derinlerini görmek istiyorduk ki. Üçüncü ejder şansımız alev ejderi çıktı ve dedi ki sen oraya görüş totemi mi atıyorsun? Al sana dedi. Ben çalıyı yok ediyorum dedi. Hemen bizde bir waiver atma imkanı yok ama karşı bot lane var diye girmiyorum. Şuradan bir geri dönüş yapacağım. Hemen arkadaşlar bakın. Kaçıyormuş gibi yaptık. Girdik. Yenilmezi tetikledik. Hemen bakın nasıl zıplattık gördünüz mü? Duran E'ye bak. Bahsettiğim komboyu yaptık. Hemen şuradan bir daha geldik. Ah be, keşke kaçsaydım. Onu öldürüp can çekip diğerini de öldürecektim. Ama bahsettiğim komboyu anladınız. Yani yerde E dururken Q fulllediğiniz zaman ikinci Q'yu atabilirsiniz. Ve adamı zıplatabilirsiniz ve bu combo sizin çok işinize yarayacaktır. Çoğu fight'tan böyle kaçıp çoğu fight'ta az önce Nunu'yu kestiğiniz gibi adamları kesebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi Merkür'ün adımlara gideceğim. Artık Potion potu sattık. Merkür'ü alalım. Hemen tekrardan lane'e gidelim. Evet arkadaşlar, Blue'umuza geldik bu arada. Fiora Urgot'u kesti. Hemen Blue'yu da alıyoruz. Dakika 15 olmuş. Hemen bir alamet daha alacağız çıktığı gibi. Hemen şurada arıyoruz arkadaşlar. Totemleri barındırmayalım. Oyunu çok hard kazanıyorken, Kassadin varken karşıda asla hata yapmamaya çalışın. Çünkü her hata sizi lose'a çok yaklaştırabilir. Çünkü late'i çok güçlü bir char. Tabii ki de bu kompa da bağlı ama yani Kassadin'i 16 level görmek istemiyorsunuz geldi oyunlarda. Hemen burada bekledik. Burada ward olduğunu düşünmüyorum çünkü buralarda da yoktu. Buraya atmazlar. Ama burada bir şey yok. Hemen Nunu'nun ormanına bakın. Sadece Nunu'nun ormanına dönüyoruz. Çünkü görev yok. Alabileceğimiz alamet yok. Alabileceğimiz Drake yok. O yüzden Nunu'nun ormanına koştuk hemen. Bu çıkacak 5 saniye içinde. Aynı şekilde Gromp da çıkacak. Gromp'u da aldık. Şimdi kendi ormanımıza koşalım. Alamet çıkacak 49 saniye. Alamette buluşmamız lazım. Yani bunu kaçırmamamız lazım. Oyunu hızlı açmak için. E'miz saldırı hızı veriyor bu arada arkadaşlar. Tekrardan hatırlatayım. Bayağı OP bir skill. R'miz duvar açıyor. R'nin içinden çıkamıyorlar. W'muz da yanındaki şampiyon kadar kalkan veriyor size. Yanlış atamıyorsam evet, yanındaki rakip başına. Doğru hatırlıyoruz tekrardan. Yanlış bilgi vermek istemiyorum size. O yüzden. Niye bunu almaya çalışıyor mesela? Ve mesela karşı takım hemen ağlamaya başladı. Open mid saldık, bitirin artık hadi diye. Yani normalde diyorsunuz ki hani düşük elo'da video çekme kolay bitiyor abi, biz yüksek elo'da oynasak da kolay bitiyor. Hani çünkü hep izlediğiniz jungle'lar veya hep izlediğiniz top lane'ler elo'su bu kadar yüksek olmuyor.
Hani biz bu oyuna artık hayatımızı verdik. Ya bilmiyorum, size kolay gibi geliyor olabilir ama gerçekten yüksek elo'da oynasak da böyle bitiyor. Hangi elo'da oynarsak oynayalım oyunu çabucak bitiriyoruz. Yani seyir zevki çok katmıyor ama ne yapmanız gerektiğini pettingleri gördünüz. Zaten bir sonraki videolarda da size çok daha detaylı bilgi vereceğim. Hemen alamet alıp bitirelim. Ve maçı arkadaşlar dakika 17'de her yeri öne geçirerek bitirdik. Bot lane'i öne geçirmedik. Zaten onların taşımadı. Bakın midinizi öne geçirdiniz. Tapınızı öne geçirdiniz. Ve olan olay maçın bitmesi oldu. Biz alamet aldık ama takım maçı bitiriyor. Hemen buradan açalım alameti. O da win dansını yapsın alamette. Win dansını yaptıralım alamete. Hemen koşuyor alamette. Win dansı yaptıracağız. Bakın 3-1-3 direkt sonucu bitirdik maçı. Hemen Swain'i R'lemek istiyorum. Abi alamete dans yaptıramadan bile bitti maç. O kadar hızlı bitti. Evet arkadaşlar, bu videoda da hemen hasar tablosuna geçelim. Tabii ki de Lucian kadar vuramayacağız. Çünkü Lucian çok güçlü. Hani imkanı yok Lucian kadar vurmamızın. Hemen bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesap 47.300 oldu. Plat 1. Hasar tablosunu çok az vurmuşuz çünkü yapılacak bir şey yok. Lucian falan lane'lerde vurdular. Lane'den sonra oyun direkt bitti arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmezseniz dislike de atabilirsiniz arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Her akşam 8'de buradayız. Görüşürüz.